Mirat amcanın karısı Sema abla dedi çocuk.
Hamile dedi.
Ben söyledim size, uyduruyor işte. Çocuk bu.
Bu soruların anlamı ne Salman Ağa?
Baba! Neler oluyor baba? Yukarı kadar geliyor sesiniz.
Mirat amcama niye baba dedin?
Aa, Ozancığım cici babamız ya. Ozan niye ağladı?
Yabancıları görünce korktu biraz. Hatırladın mı? Bize evlilik hediyesi getirmişlerdi.
Ne istiyorlarmış? Utanmıyor musunuz küçücük çocuğu korkutmaya?
Ece, lütfen misafirlerimize karşı biraz daha saygılı olur musun? Hadi Ozan'ı alın da odaya çıkın. Hadi baba.
Haplarını vermeyi mi unuttun yoksa?
Şey, odada, yukarıda.
Tamam ablacığım korkma, bak hayaletler gitti, ben buradayım.
Ozancığım, geleceğim ben birazdan.
Gel ablacığım, ben yanındayken gelmez hayaletler, korkma sen.
Babasını kaybettikten sonra çok büyük bir travma yaşadı. Sürekli hayaller görmeye başladı ve artık onlara da inanıyor. Biz kısa bir süre önce tedaviye başladık. Ayrıca Mirat'la evliliğimizi de pek kabullenemedi.
Niye izah ediyorsun ki Deniz? Onlara ne? Ne akla evime gelip bu soruları soruyorsunuz? Çocuğu korkutuyorsunuz.
Affedersin Mirat Bey. Biz sadece acı bir kahveni içelim dediydik.
Öyle kafana estiği gibi gelemezsin Salman Ağa. Biz seninle bir iş yaptık. Ahbap değiliz. Olmaya da niyetim yok. Telefon açarsın, müsaitsem, istiyorsan buyur derim. Bak karım var. Genç kızımız var evde. Kazık kadar iki oğlunu alıp da olur olmadık saatte kapıma dayanamazsın. Ben senin mahremine böyle dalsam hoşuna gider mi ha?
Boş ver Mirat.
Neyi boş ver Deniz?
Ben sana düğün hediyesi gönderdim. Bir açıp teşekkür bile etmedin.
Teşekkür için aldıysan hemen geri vereyim. Git getir şu hediyeyi Deniz.
Senin adamlığına yazık be. Yürü.
Özür dileyeceğine laf mı diyorsun bir de?
Mirat.